Kars'ın Selim ilçesinde havaların sıcak gitmesini fırsat bilen tatilciler dağlardan eriyen kar suları ve dağlardaki kaynak suların oluşturduğu derelerdeki buz gibi soğuk sulara giriyor. Kars merkeze 30 kilometre, Selim ilçesine ise 12 kilometre uzaklıkta kalan ve bu bölgeden geçerek Kars çayına dökülen Bulanık Deresi hafta sonu havaların da sıcak gitmesiyle vatandaşların vazgeçilmez yeri oldu. Yaz tatilini kendi memleketlerinde geçirmek için Elbistan'dan ilimize gelen tatilciler çoluk çocuk buz gibi derenin keyfini çıkardılar.
Baba sen en derin yerde yüzüyorsun. Ben buradan yüzüyorum.
Piknik yapmak için dere kenarına gelen tatilciler Allahuekber Dağları'ndan gelen buz gibi soğuk olan derede saatlerce yüzdüler. Bazıları için tatil kumlara uzanarak güneşlenip sonrasında denize girmekse bizim için de tatil dere suyunda yüzüp çimlere uzanarak güneşlenmektir dediler.
Dün bir otelde yüzme havuzu varmış, duyduk, biz gittik havuza bakmaya. Hem pahalıydı hem de küçüktü. Ya biz burada daha çok eğleniyoruz. Yani bedava bir eğlence. Yani tatil deyince sadece insanlar deniz ve kum anlıyorlar. Bizim yöremizin tatil eğlenebilecek yerler aslında çok ama biz değerlendiremiyoruz. Malum deniz uzak aslında Kars'a. Yani Karadeniz hareketli, orada girilemiyor. Biz gittik denize girebilir miyiz diye önceki yıllarda. Hem tehlikeli hem hareketli. Burada hiçbir tehlike yok. Yani bu bizim derelerimiz tertemiz, pırıl pırıl. Tehlike yok. Buradaki sadece insanı irkilten şey belki de hani kurbağa geliyor mu bana dokundu mu diye. Başka bir şey yok. Yılan yok, akrep yok, hiçbir şey, hiçbir tehlike yok. Çocukları rahatlıkla bırakabiliyorum. Onlar yüzebiliyorlar. Ben bir şeyler yapabiliyorum. Pişiriyoruz onlara.
Suda akrobatik hareketler yapan yerli turistler su soğuk ama yüzmemiz için engel değil diyerek suya balıklama da atlıyorlar.
Rahatlatıyor ama böyle tuzlu suda biraz yoruyor. Kulaç atmak zor oluyor. Kolu kaldırmak filan. O yüzden yani orada yoruldum da şimdi burada tatlı su olduğu için pek yorucu olmuyor. Önünü kesiyoruz, akıyor, birikiyor. Öylece boyumuza da geliyor, böyle benim boyuma geliyor.
Neyle dolduruyorsun?
Çuvallar, bir de çum kesiyoruz, böyle topraktan parçalar kesip koyuyoruz. Öyle kaymıyor da yapışıyor birbirine çamurla.
Su da çok temiz değil tabii.
Çok temiz değil ama idare ediyoruz işte.
Burada çok fazla bir yüzme şeyi yok. Çok derin de değil. En derin yeri 1 metre değil. Onun dışında serinlemek için gidiyoruz buraya. Evet. Tabii tehlike yok. Dibi kum zaten bunun. Çamur da değil, çekmiyor insanı. Dibi kum olduğu için bir sıkıntısı olmuyor.